Merhaba arkadaşlar. Bugün e, geçmiş zaman, şimdiki zaman ve olası yakın gelecek diyeceğiz. Aklımızdaki kişiler için. E, geçmişte neler yaşatmış bize? Şu anda neler hissediyor, neler yapmak istiyor, bir eylem olacak mı? Gelecek zamanda gerçekten gelecek mi? Adım olursa eğer bizim için hayırlı mı olacak? Gibi gibi sorular soracağım arkadaşlar kartlarıma. Sizler de niyetlerinizi alın. Aklınızdaki kişiyle geçmişte neler düşündüğünüzü, e, gelecekte neler vaat etmişti size, bunları düşünün arkadaşlarım. Ee, yaşattıklarını düşünün. Kötü anılarla gittiyse eğer, şu anda bir e, adaletin tecellisinin işleyip işlemediğini öğrenmek istiyorum. Geçmiş zamanda size yaşattıklarını o da şu anda yaşıyor mu? Gelecek vadede e, bir pişmanlığı olacak mı? Bir adım olacak mı? Vaz mı geçti? Gelecek mi? Gibi gibi e, kartlarıma sorular soracağım. Şu anda kolektifimde beni izleyen herkese niyetliyim ben arkadaşlar. Kadın ya da erkek ya da alan olarak alabilirsiniz. Tabii ki zamansız bir zamanda niyetliyim. Ne zaman denk gelirseniz o zaman almanız gereken mesajlar vardır diyorum arkadaşlar. Umarım her şey hayrınıza olur diyorum. Hayırlı bir şeyler çıkar, hayırlı şeyler anlatırım sizlere diyorum. Olumsuz olmayalım, olumsuz düşünmeyelim. Ee, enerjimizi yüksek tutalım ki o enerji bize güzel güzel gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım, Bismillah deyip başlayalım. Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve olası yakın gelecek diyoruz arkadaşlarım. Geçmişte yaşattığı aşk, size yaşattığı aşk, aşk mıydı gerçekten de? Yoksa bir oyunların, enteresan durumların içinde miydiniz? Neler oldu, neler olacak? O hala sizde mi? Yoksa tamamen mi gitti? Bu sessizliği hayra alamet mi? Hayrınıza mı olacak? Planı ne? Yapmak istediği eylemleri ne? Neler düşünüyor? Kendisi şu anda huzurlu mu? Huzursuz mu? Yaşattıklarını yaşıyor mu? Evet, bir sürü sorular sordum kartlarıma. Sizler de niyetlerinizi aldıysanız arkadaşlar, geçmiş zamanla başlayacağım hemen. Ne dedik? Geçmiş zaman, şimdiki zaman, şu andaki hisleri ve gelecekte yapmak istedikleri diyoruz. Evet, geçmiş zamanla başlayalım bakalım. Zaten geçmişe takılı kaldım ve ona çok aşığım diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ama şöyle de bir durum var arkadaşlarım. Üçlü durumlara sokmuş. Kolektifte bu aralar gerçekten çok çıkıyor. Ee, Dünkü açılımda deste seç açılımında da çıkmıştı arkadaşlar ve ikinci destemi seçenler için gerçekten çok üzülmüştüm. Şu anda e, belki de yoğunluk bu yönde, bilmiyorum. E, kolektifin yoğunluğu bir e, üçlü durumların içerisine sokmuş olmuş size aklınızdaki kişi. Diyor ki çok aşk yaşayarak başladık biz onunla. Geçmişimde sorunlarımın olduğunu bilerek benimle bu ilişkiye girdin veya da girmedin. Sonradan öğrendin ama devam ettin diyor. E, bir yalanların, e, inliklerin, sorunların olduğu <clears throat> bununla alakalı da tedirgin olarak bu ilişkiyi bitirdiğini söylüyor arkadaşlar. Çünkü etrafı kötü, riyakar, e, yalancı insanlarla doluymuş. Kendisi zaten bunları yaşatmış size, bunları yapmış. E, ama diyor ki ben senden vazgeçmedim, sen benden vazgeçtin ve çok büyük bir bağlılık çalıştırıyorum sana diyor. E, doğru karar aldım seninle birlikte olarak diyor. Yani kısaca şöyle toparlamam gerekirse arkadaşlarım, aklınızdaki kişi diyor ki zaten şu iki kart aklınızdaki kişinin karakterini ortaya koymuş. E, etrafındaki insanlar da olabilir, aklınızdaki kişinin karakteri de olabilir. E, bitmenize sebep olan durumlar da olabilir. Yalanlar, riyakarlıklar, kötü niyetler, açgözlülükler, yani ilişkiniz adına olmaması gereken her şeyi bir bir yaşatmış size. Ve diyor ki e, üçlü bir durumun içerisine soktum seni diyor. Üçlü bir e, ilişki olabilir arkadaşlar. Bağlı bulunduğu alanda e, başka bir partnerinin olduğunu söyleyebilirim. E, ya da üçlü durumlar olabilir. Ailesiyle alakalı, işiyle alakalı. Yani sizin bitmenize sebep olacak üçüncü bir durum olabilir arkadaşlar. Fakat geçmişten gelen bir durumla alakalı olduğunu söylüyor. Aklınızdaki kişi diyor ki geçmişte e, böyle bir şey yaşadım, böyle bir şeyler vardı, böyle bir şeyler oldu. E, sonra sen çıktın karşıma ve seninle beraber tamamlanmak istedim, bağımlılık çalıştırdım ve sizden senden vazgeçmedim. Sen benden vazgeçsen de ben senden vazgeçmedim diyor. Her ne kadar vazgeçmiş gözükseniz de arkadaşlar sizin de ondan vazgeçmediğiniz aşikar zaten. E, buraya çekildiyseniz, yani benim kanalıma geldiyseniz, daha doğrusu böyle tarot kanallarını izliyorsanız zaten bir şeylerin eksikliği vardır da onun için gelmişsinizdir. Bir acabanız vardır. E, bir şeyler e, olmamıştır, olduramamışsınızdır ilişkinizle alakalı. Onun için gelmişsinizdir. Bir sebep arıyorsunuzdur, bir neden arıyorsunuzdur. O sorularınızın cevabını şurada size bunu söylemek istiyor. Tam da onun için gelmiş arkadaşlar bu kartlar. Diyor ki senin arkandan işler çevirdim, yalanlar söyledim, e, kötü, fesat, riyakar davrandım diyor. İlişkiniz adına bu şekilde davranmış. Çünkü sizi seviyormuş arkadaşlar. Bunu yapması gerektiğini söylüyor. Yani şu yaptığı durumların veya da aklınızdaki kişinin, etrafındaki kişilerin şu yaptığı durumların e, size gelebilmesi için bir sebep olduğunu gösteriyor. Yani bunları nasıl sebep gösterdiğini söylersem eğer e, mecbur kaldım diyor. Ya bir mecburiyetlik olduğunu söylüyor. Sen benden vazgeçsen de ben senden vazgeçmem. Sana bağımlılık çalıştırıyorum. Senden kopamam. Sana karşı büyük bir isteğim ve arzum var diyor. Ve sen hayatımda aldığın en doğru karardın diyor. Bunlara rağmen sizin de mutlu olduğunu söylüyor arkadaşlar. Geçmiş zamanda sizin ona mutluluk verdiğinizi, gerçek bir aşkla onun e, size bağlı olduğunu ve sizin de ona bağlı olduğunuzu söylüyor.
Yani kötü gelmemiş burası diyeceğim ama bir yalanlar, riyakarlıklar, bazı sorunların olduğu aşikar. Şu durum her neyse e, çok kafamı karıştırdı benim arkadaşlarım. Etrafındaki bazı bir kadın e, dişil enerjilerden bahsediyor olabilir. Sizin ilişkinize bitmesine sebep olan, kendisi de yalanlarla, bazı şeyleri kurnazlıklarla örtbas ederek devam etmiş olabilir. Bu üçüncü partner olabilir. Yani daha doğrusu bağlı bulunduğu alanda bir ailesi, eşi olabilir, e, bir partneri olabilir veya da annesi, ablası, yengesi olabilir, bilmiyorum. Bununla birlikte olup size yalanlar söyleyip işler çevirmiş olabilir arkadaşlar. Yani şu durumu e, kısaca bu şekilde özetleyebilirim. Bununla alakalı bir bitiş yaşadık ama üçlü durumun içerisine ben soktum seni. Senden vazgeçmedim diyor. Sen benden vazgeçsen de ben senden vazgeçmedim. Hayatımdaki aldığım en doğru karar sendin diyor arkadaşlar. Geçmişte e, yaşadıklarınızla ilgili e, geçmiş kartı da çıktı gördüğünüz gibi. Seninle büyük bir aşk yaşadığını ve bu üçlü durumların içerisine soktuğum için benden vazgeçtiğini biliyorum. Ama ben sana bağımlılık çalıştırıyorum, senden vazgeçmedim diyor arkadaşlar. Allah Allah. Peki bakalım şimdiki zamanda ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın? Bir eylemin olacak mı? Gördüğünüz gibi kupası geldi. Diyor ki ölüm bir başlangıçtır arkadaşlar. Hem bir başlangıç hem de bir bitiştir. Sen beni bitirdikten sonra benim sana karşı olan duygularım daha da çoğaldı diyor arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bu üçlü durum, şuradaki üçlü durum. <laughs> Ay çok güzel. Şuradaki üçlü durum ikili duruma düşmüş. Yani şuradaki insanlar veya da yaptığı kişiler veya da üçüncü bir partnerse eğer bu gitti diyor. Şu anda şimdiki zamanda yapmak istediğim tek şey sensin diyor arkadaşlarım. Yol kartı da gözükmüş. Bir yanlış yola sapmıştım. Bununla alakalı sorunlar yaşadık seninle. Ve şu anda kendimi hiç iyi hissetmiyorum diyor arkadaşlar. Ben bir hata yaptığımın farkındayım. Ee, çok zarar verdim sana da kendimize de kendime de. Ee, ama biliyorum ki bu durumların sebebi benim ve sana büyük bir gerçek aşkla bağlıyım diyor arkadaşlar. Süpürge kartı da gelmiş. O olumsuz şeyler her neyse bak göreceksin diyor. Ee, kesinlikle söylüyor. Hayatımdan silip süpüreceğim diyor. Bu bize bir kaderin müdahalesiydi diyor arkadaşlar. Ben mücadele edeceğim diyor. Senin için, ilişkimiz için mücadele edeceğim. Seninle şu durumu yaşayacağım diyor arkadaşlar. <laughs> Çok güzel geldi gerçekten şurası ve manidar, anlamlı geldi. Şuradaki üçlü durum, pardon tripodum oynadı. Evet. Şuradaki üçlü durum tamamen ikili duruma düşecek. Artık yani üçlü durumlar, etrafımızdaki bu durumlar gidecek. Bir partnerse eğer hani ondan ayrıl madem öyle bana gel dediyseniz bunu yapacağını söylüyor arkadaşlar. Ya da ailesinden birisi ise eğer onu sürekli dolduran, sizin üstünüze böyle gönderen bir insansaydı, ilişkinizi tehdit altına getiren ve bununla alakalı da size yalanlar söyleyen ve o tarafı tutan bir durumu varsaydı aklınızdaki kişinin, burayı bitireceğim diyor. Ve tekli ikili, yani ikimizin olduğu, duygularımızın olduğu yeni bir başlangıçla tekrar seninle başlayacağız diyor arkadaşlar. Ben yanlış bir yola saptığımın farkındayım. Bununla alakalı beni e, reddettiğini, bitirdiğini biliyorum ve sen haklıydın diyor arkadaşlar. Çünkü kendisi büyük bir azap çekiyor. Mutsuz ve huzursuz bir durumda şu anda.
Neden derseniz siz gitmişsiniz. Yani seninle yaşadığı o güzel aşk gitmiş. Şu anda yapayalnız e, ve hiç kimsesiz. Etrafında ne kadar böyle insanlar olursa olsun sizi gözleri arıyor. Kalbi, aklı, her şeyi size dönüyor arkadaşlar. Süpürge kartı da zaten bunu e, ispatlıyor diyeceğim. Neden derseniz bu süpürge kartıyla o etrafındaki herkesi silip süpürecek, atacak. Sadece sen ol istiyorum hayatımda diyor. Ben senin için mücadele edeceğim ve bu bir kaderin e, oyunu dedi bize. E, bunlar yaşanması gerekiyormuştu. Senden vazgeçmem, seni bırakmam diyen bir aklınızdaki kişi var. Şu anki geldiği durumda ise sizi özlemiş, sizden vazgeçmemiş, e, mücadele etmek istiyor. İlişkiniz için mücadele etmek istiyor. Peki bu mücadelem bitti. E, bu durumları sildin süpürdün. İlerleyen evrelerde ona karşı bir adımın olacak mı? Aklındaki kişiye karşı bir adımın olacak mı? Gelecek misin? Diye bir soralım bakalım. Neler olacak ilerleyen dönemlerde? Sen zannettin ki ben arkamı döndüm gittim. E, huzurluyum, mutluyum ama öyle değil. Bir huzursuzluk yaşayarak gittim. E, gittiğim yerde de mutlu değilim diyor arkadaşlar. Kesin bir iletişim, haberleşme, mesajlaşma gözüküyor gördüğünüz gibi. Ve seni eskisi gibi tekrar e, baş üstümde tutacağım. E, kimselere muhtaç etmeyeceğim. Seninle e, o aşkı dolu dolu, dolu süpür, e, ne derler, dolu dolu ve mutlu bir şekilde yaşayacağız diyor. E, gördüğünüz gibi süpürge kartı burada da çıkmış arkadaşlar. Senin istediğin olacak, senin istediğini sana vereceğim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Birbirimizin yüzüne gelip, e, daha doğrusu karşı karşıya yüz yüze gelip, kesin bir yüz yüze gelme var, var çünkü. E, kininizi birbirinize dökeceksiniz arkadaşlarım. Sen ona, o sana, böyle her şeyi kininizi kusacaksınız. Ve inanır mısınız sonunda ne olacak biliyor musunuz? Birbirinize teslim olacaksınız. E, ileriye süren gerçekten e, sağlam, e, ne derler ona? E, emin adımlarla bu ilişkiye e, de, devam edeceksiniz. Her şeye teslim olacaksınız. Daha doğrusu bu aşka teslim olacaksınız. Duygularınız, aşkınız size teslimiyet verecek. Karşı koyamayacaksınız artık bu duruma ki çünkü ona inanacaksınız. Ve bu o, bunun için çabalıyor gerçekten arkadaşlar. Telafi yolları alıyor. E, bu durumu bitirsem de e, onun karşısına çıksam da belki bana inanmayacak diyordur. Sizden ricam geldiğinde onu dinlemeye çalışın. Bir dinleyin bakalım. Belki de e, istediğiniz o adım gelmiş olacaktır. Şu anda dalgın, düşünceli ve sizsiz, mutsuz olduğunu da söylüyor. Yani bir telafi yollarını aradığını, sizin için mücadele ettiğini, e, kesin bir iletişim olacağını ve yüz yüze geleceğinizi ve geldiğinizde de büyük bir fırtına kopacağını söylüyor. Ben bunu biliyorum diyor. Benim diyor aklımdaki kişi diyor, ya daha doğrusu sevdiceğim diyor, bunu yapacak bana. <laughs> Ama ben de gardımı aldım diyor, savunmamı aldım. E, çünkü sizsiz yalnız olduğunu ve mutsuz olduğunu söylüyor arkadaşlar. Her ne kadar bu çatışma yaşansa da bu olması gerekecek zaten biliyorsunuz. İlişkiler bittikten sonra tekrar bir yüz yüze geldiğinde bir hesaplaşmalar kesinlikle oluyor ilişkilerde. Ve siz bu duruma teslim olacaksınız. O sana, sen ona teslim olacaksın ve bu aşkı tekrar yeni baştan ağaç kartı, kitap kartı, süpürge kartı, telafi kartları, Gerçekten de e, ilişkiniz ileriye evrilebilecek bir ilişkiye benziyor. İlerleyen zamanda kesin bir iletişim var arkadaşlar. Çok kısa vadeler diyorum. Gördüğünüz gibi iletişim kartı zaten gelmişti. Ben seni istediğin gibi o e, mutlu mesut hayatımıza geri tekrar getireceğim diyen bir aklınızdaki kişi var. Pişman olmuş. Belki de evlisiniz. Hayatınıza üçüncü bir kişi girdi. Onunla alakalı bir bitiş yaşattı size aklınızdaki kişi. E, siz de bundan dolayı ona kırgın, üzgünsünüz. E, belki de şuradaki gördüğümüz şeyler o üçüncü kişiyle alakalıdır arkadaşlar. Ama size aşık olduğu kesin. Aşk kartları hem burada hem burada çıktı. Ben doğru kararımı verdim. Sana karşı bağımlılık çalıştırıyorum. Seni bırakmadım diyen bir aklınızdaki kişi var. Her ne kadar sen benden vazgeçsen de ben senden vazgeçmedim. Öyle bir şey yok diyor. Peki kart mesajında ne söylersin? Şu anda yayınımı izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişi. Kalbinden neler geçiyor? Ona ne söylemek istersin? Gel bakalım. Güzelliğin hala beni etkiliyor diyor. Sizden vazgeçmediğini, sevdiğini e, ve kıskandığını söylüyor arkadaşlar. Affetmek mi, yapılanları unutmak mümkün mü diyor. E, sizden af dileyeceğini de söylüyor. Başka ne dersin dediğimde her şey nasıl <laughs> görünürse görünsün seni çok özlüyorum diyor. Ah arkadaşlarım. Üçlü bir durum olmuş doğru ama e, artık bunun bir yanlış bir seçim olduğunu, yanlış yolda olduğunun farkına varmış. Sizden vazgeçmemiş, pişman olmuş bir aklınızdaki kişi var. Etrafınızdaki olumsuzluklar aileyle alakalıysa e, veya da başka bir partnerse bunu hayatından çıkarıp üçlü durumu ikili duruma düşüreceğini, her şeyin senin istediğin gibi olacağını, e, ilerleyen dönemde de bununla alakalı seninle bir yüz yüze gelip konuşacağını söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Kart mesajlarımız da çok güzel geldi. Güzelliğin beni etkiliyor. Affetmek mi, unutmak mümkün mü? Bu yaşananları unutmak mümkün mü diyor. Ben seni çok özlüyorum diyor. Daha ne desin arkadaşlar? Ee, bu kişinin samimiyetine güvenin derim arkadaşlarım. Neden derseniz sizin için mücadele ediyor. Gerçekten ediyor şu anda. Hem kendiyle hem etrafıyla hem de bu üçlü durumlar her neyse bununla alakalı bir mücadele ettiği kesin. Ve çok huzursuz, mutsuz siz olmadığınız için aşık kartları iki destemin ikisinde de geldi. Ee, gerçek bir aşk yaşıyor ve duygusal anlamda sizde olan bir aklınızdaki kişi var. Evet arkadaşlarım, hakkınızda değişip dönüşsün her şey. Öyle oldu, oldu, oldu diyerek böyle enerjimizi inşallah diyerek böyle yukarılara gönderelim ki onlar da bize güzel güzel geri dönsün. Ee, yarın bilinçaltı çalışmasıyla tekrar karşınızda olacağım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmanızı rica ediyorum. Beni daha fazla insana ulaştırabilmeniz adına hem de alma verme dengesini sağlamış oluruz arkadaşlar. Mutlu olurum. Yorumlar da atabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini okuyorum ve çok seviyorum gerçekten de attığınız yorumlar. Hepsi birbirinden güzel ve çok kıymetliler. Bana destek olan tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım her şey gönlünüzce olsun diyorum. Yarınki yayınımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.